Eray, OnlyFans gelirlerinden koy biraz da açalım şu takımı ya. 80 liradan 100 bin takipçin yok mu?
Ay, ay.
Oğlum sen bir tane şey var ya.
Adro.
Onu biliyorsunuz mu?
Heh,
Yıllık Beşiktaş'tan daha çok para kazanan OnlyFans'çı var bir tane. Dalga geçiyorlardı.
yok artık.
Twitter'da gördüm ben de. Eray onunla yarışıyor şu an. Yani rakipmiş birbirlerine onlar.
Eray abi geçemez ya.
Heh, Sophie Rain, Sophie Rain. Eray'ın rakibi. Yani kıyasıya bir rekabet dönüyor ikisi arasında.
Sen nereden biliyorsun kardeşim?
Chat yazdı kanka.
Ha, Soferein dedin.
Daha
Sen kendi duymuşsun, bakmışsın, unutmuşsun da hatırlar mısın?
Evet oğlum, habere çıktı. Beşiktaş'tan çok kazanıyor diye kanka.
Atama flash'ı. Attı ya. Vur Adro vur. Syndra geldi.
Son 6 yıldır Beşiktaş'ın kazandığından çok daha fazla kazanmış.
Maşallah. Allah artırsın. <laughs>
Eray abinin rakibi yok. Var var, Eray onu geçemiyor ya. İçten içe çok kıskanıyor onu. Yani onda ne varsa bende daha güzeli var.
Yastıkları kemiriyorum.
Niye beni izlemiyorlar diyor dün gece. Ha, bilemem.
Ne demek? <laughs> Bir dakika.
Bilemem <laughs> artık. Artık bilemem. Öyle dert yanıyordu öyle yani.
Öyle de demeyelim de.
Ben duydum onu. Onda ne varsa bende de var. Niye böyle oluyor bizim işler diyordu.
Onda ne var?
Artık bilmiyorum kanka, sen bileceksin yani sektördeki rakibin.
Para. Para bizde.
Ama lütfen yani gelirlerinin bir kısmını ver de şu e-spor takımını kurayım artık. Niye Smolder aldırdın ki bana? 22 vuracağız şimdi 15 dakika boyunca ya.
Eray abi parayı verirse Big Duck yaparız abi.
Big Duck Esports.
Oo, güzel isim.
Ördekli maskot da yaparız sana.
Olur. O zaman anlaştık.
Tamam kanka, sen bir aylık gelirini versen yeter zaten.
Bizim Crash takım vardı ya.
Yani çoğunda gözümüz yok.
Birkaç bir aylık.
Bir aylık gelirini versen o takım bir yıl doyar zaten.
Ha. Bir haftada anlaşalım.
Bir haftalık kurtarmayabilir. Kanka bunlar seni sevmiyorlar.
Flash'ı gitti. It's okay. Vur kardeşim buna. Vur Adro vur. E'm var ha. W'm geliyor. E geldi.
Bunda flash yok ki.
Evet. Öyle harcarlarsa. Evet varmış.
E attı. Sana attı flash kanka level 1.
Hı.
Nami'nin ayakları Eray abininkine benziyor yazmışlar kanka chatte. Ben konuyu kapatıyorum artık ya.
Bakayım, dur bakayım.
Bakayım diyor bir de. Kendi ayağına mı baktın, Nami'nin ayağına mı baktın? Doğru söyle.
Kendi ayağıma.
Nami zaten biliyor çünkü, anladınız mı? O yüzden sormuştum bu soruyu. Sapık herif.
<laughs> Ne?
Ölüyorsun kanka, kalk. Hadi base.
Hayırdır yazasım geldi. Of, çok bulaşmak istiyorum.
Yaz yaz yaz.
Abi
Yazayım mı?
Yaz gül.
150.000 özel video fikrini söylüyorum.
Nedir?
Aylar sonra Samira Red.
Aa. Adro yapalım mı? Çok istiyorum, çok istiyorum.
Yapalım sonraki.
Bir şey söyleyeceğim. Samira buff'ını sen çektin mi?
Yo.
Adro.
Çekmedin değil mi sen onu?
Çektim de bir part çıkmıştı. Devamını çekmedim sonra galiba. Çektim mi ki? Vallahi ben de bilmiyorum.
Kanka çok güzel buff geldi ve sen onu çekmedin mi?
Ben hatırlamıyorum.
Ben küstüm sana. Karşı konuşmalarına karşı.
Bir part çektim de çok kolay olmuştu. Sonra bir part daha çekeceğim buna demiştim kendime. Sonra onu unuttum.
Çektin yazan var.
Part olarak duruyor diye biliyorum ben. Tamamladım mı onu? Tamamlayıp attıysam YouTube'a.
Belki ana kanal değildir.
Sarıya marıya atmışızdır belki.
Bir ana kanal
Muhtemel.
ama gerçi ana kanalda <laughs> ADC çekince garip olur.
Ana kanallar top lane oldu ya.
Şey devam ediyor mu 5000'de bir özel Draven?
Kanka Draven artık şey oldu. 5000'den daha erken
Ne oldu? Caitlyn mi?
Keyfi.
geliyor.
Ha, keyfi. Tamam.
Yani like istiyoruz, 4000 like atıyorlar. Haftaya bir daha Draven. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında.
Peki like sayıları ortalama kaça çıktı kanki? Bayağıdır takip etmedim için sordum.
3, 4.
E sen öyle 3-4 istersen kardeşim yani 29 karakter <laughs> çok zor oluyor.
Bazen 10K'da atıyorlar.
10K.
Evet, geldi mi daha da fazla geliyor.
Oo. 10.
0-10 Caitlyn yapacağım dedim. 10.000 like atın dedim. Attılar kanka. Gittik onu çektik. Çok zordu.
Ciddi misin?
Bir zorlandık abi onda
Vallahi bak
Bir challenge
var ya.
gece gece.
yapsak mı o zaman? Böyle üçümüzün beraber.
Yapmayalım kankam.
Biz challenge'a doyduk. Atmıyorum hiçbir şey.
Kula, herkes kulaça.
Hatta bizden onu istediler abi, onu yapacaktık. Başka bir videoda Jinx Lulu yaptık. 21 kere öldük ona zaman.
0-20'den başladık kanka. Ben 10 kere öldüm. Arda 10 kere öldü. Penta attık. Ere eventi ne zaman bitecek?
Bayağı iyi bari.
Ere 2 hafta takılır gider. Adro yan mağazada çalışan kız var.
Al.
Habire göz göze geliyoruz. Ne yapmam lazım? Şimdi iki ihtimal var. Bir, hani insansın, yoldan geçiyorken etrafına bakarsın. İki, bazen bizim de huyumuz, erkekler sever abartmayı bir tık.
Dalalım mı Adro?
Sana öyle geliyor da olabilir. Mesela aman. İşte bir kız Insta'dan takip atmıştır. Ha bu bana aşık. Bildiniz mi? Biz erkeklerde olur bu biraz. Öyle bir şey yaşamış olabilirsin.
Aşıktır belki.
Bak mesela birisi yanımda şu an.
Bence bu doğru bir şey.
Kanka gidiyorum buna. Flash.
Maşallah.
Kanka ne alakasın ya?
Üh.
Akşam gelmiş kanka midi bırakıp. Her gerçekten habire bakışıyoruz. Bir iki saniyelik bakıştan sonra gözlerimizi kaçırıyoruz. Şimdi kanka öncelikle sana şunu söyleyebilirim. Öyle bir şey yaşandıysa aman diyeyim prenses erkeklerden olma. Adımı at kanka. Öyle bir durumda kesin eminsen. Adımı at. Bekleme. O da bekliyordur muhtemelen. Anladın mı? Tak bire. Yürü. Ben bekledikçe o da bekleyecek. <laughs> Bir bok olmaz öyle yani, anladın mı? Tak bire yürü.
Yaparlar mı bir de öyle olunca?
Aa, what? Pantheon düz flash attı expression var sanıp. Nasıl bir konuşma başlatayım? Hocam valla nerede yan mağaza dedin. İş hakkında olabilir. Bir, ne bileyim esprili bir giriş yap. Bir şey yap. Şimdi AVM tarzı bir yerse yemeği muhtemelen zaten benzer yerlerde yiyorsunuzdur. Bir denk getir. Bu güzel mi ya de, ben de bundan söyleyeyim mi de mesela, ne bileyim oralardan bir yerden gir artık. Ortak bir girebileceğin yeri kendin biliyorsun. Veya müşteri olarak git, ne satıyorlar bilmiyorum. Hani ben bir şey alacağım ne önerirsin muhabbetini yap. Ne haber lan zigot deme sakın. Chatte onu yazmışlar.
<chuckles>
Onu deme.
Desin daha iyi.
O iş olmaz o zaman.
Nasıl? Benim önerim değil değil mi Adro?
Kanka senin önerin değil.
Niye? Kötü mü?
Senin önerin ne?
Sevolak mı?
Sanalika mı oynuyorsun kanka?
Valla. <chuckles>
Evinde var mı bilmem ne sitesinde Sanalika'da?
<chuckles> Allah.
Sevgi apartmanında.
Ha, sevgi apartmanında var mı evin kanka?
<chuckles>
Yoksa sev olmam seninle. Bir de VIP bilmem ne Sanalikan var mı senin kanka?
O neymiş öyle?
Kanka zengin yavşaklar harbiden götürüyordu tüm Sanalika'dakileri ya.
Abi. Aynen. Evet. <chuckles> Abi bir gün trollüne <chuckles> Bir gün trollüne Sanalika'ya girip sunuculara <chuckles> patlatmamız yok mu fazlalıktan?
Hayat erken oyun simülatörü. Of, içimde kaldı. Girip para yatırıp gençliğin acısını çıkartasım var yani harbiden.
Kral olma işi. <chuckles>
Yani erken oyun hayat simülatör atmışlar yani. Sanalika'dakiler. Hadi artık. Ha, bilmem nerede evi var.
Abi
Elinde yoyo var. Üstünde kocaman VIP yazıyor. E bizim kafada ne var? Giriş saçı var. Kız bize mi bakacak ona mı bakacak Sanalika oynuyorken?
Ben trollüne.
Ben orada çöp topluyordum hatırlıyorum.
Al adam çöp topluyor orada. Yanda birisi oturmuş şezlongda elinde bakkaldan pahalı abur cubur almış. Eray orada çöp topluyor.
E para lazımdı.
Bu arada
Eve çıkmam lazımdı.
E işte.
hala oynayan var. Biz geçen girdik Adro'yla, ben dedim bir trollüne bakalım ne yapıyorlar diye. Harbili oynayan bir sürü kişi var.
Evet. Yani erken hayat simülatör, Metin 2, Sanalika buraları oynamak lazım. Şimdiki gençler hep bunları oynamadan büyüyor.
Aynen öyle.
Vallahi diyorum bak Metin 2'de bir kere bir dolandırılacaksın. Bak ana dolandırıcı yanımda benim Eray.
O Facebook oyunlarını bir oynamış olman lazım bir de.
Adını Duygu yapıp kız şaman kasıyormuş yani, anladın mı?
Aa, vallahi gelinlik alıyorduk, aldırtıyorduk.
Al bak gelinlik alıyorlardı bana diyor adam ya.
Tanesi 2M de. Az para değil.
Kanka her şeyi kaçırdım ama her şeyi. Adama gelinlik giydiriyor her şeyle.
<chuckles>
Kanka ne bu?
Ha, ulti atıyor.
Lan? Hiç beklemiyordum Lucian'ı ben. Sen de beklemiyordun muhtemelen.
Evet ben de.
Facebook'taki oyunlar da çok iyiydi abi ya.
Al bak balık tutuyorduk köpek gibi.
Bu Farmville falan vardı.
Harbi. Çoğunuzla yan yana balık tutmuşuzdur orada, ben size söyleyeyim.
Dragon City vardı.
Dragon City telefon da geldi. Ben bir ara oynuyordum.
Domates veriyordunuz ejderlere ama benim kuzenim oynuyordu onu.
Aynen. O çok keyifliydi ya.
Ejderhaları yumurt.
Ben şeyin hastasıydım ya. Kartal vardı.
Restoran City vardı benim favori oyunum.
Kartan güzeldi. Milyoner City vardı, Milyoner City. Biz onu oynardık deli gibi tüm sınıf.
Evet.
Bu win olmalı kanka burası artık.
O kill'i çalsaydın ayıplı şeyler enter yapabilirdim. Kanka Akşan şuradaysa Alt F4. Lucian çalıdaysa yine Alt F4.
Ya Lucian çalı olma ihtimali yok. Senin için giriyorum. Bak.
Bizim bir arkadaş 2010'ların başında, 2010-11 neyse o civarlar işte, daha biz ilkokul son falandık ya. Daha erken bile olabilir. Neyse 50 lira attıydı, tamam mı sahne? Kanka çocuk kral oldu kral. Ama o zamanın 50 lirası da yani evler 11 bin 12 bin liraymış yani düşün neredeyse.
Şu anki 1000.
Anladın mı? Korkunç bir şey. Dark Orbit benim arkadaşım deli oynardı onu. Uzaylı uzay gemili şey değil mi o?
Ha, Dark Hobbit. Ha, o hala var
Of.
Aynen, onun da vardı.
ama. Hala var.
Deli gibi para yatırıyorlardı onlara ya.
Bir de onun aylık şeyi var. Mesela alman gerekiyor sürekli gemilerin.
Evet.
Aylık ödeme.
O internetten mi oynanıyordu?
Gemilerin bakımını yapıyor adamlar ya.
Adam filo yönetiyor abi.
Harbiden. Ya bu hasar ne kanka, sen mal mısın ya?
Vur şuna, vur şuna. Hayır.
Kanka bir can fullesene. Ulti yiyeceğim ben bununla.
2010'larda şey çok fenaydı ya. Abi ben ilkokula gidiyordum. 3'e falan Transformers oynuyorlardı full.
Oo, onu deli gibi oynardım ben, biliyor musun?
Tamam.
Onu abi biz küçücüktük. Bizim iki tane arkadaş vardı. Onlar deli gibi oynuyordu internet kafede.
Kanka hiçbir şey tutturamadım. Esli önce öleceğim.
Hı hı. Git Adro. E de verdim.
Bence güzel.
Word. Sen yük aldın.
Aynen. Oo, onlar fena oynanıyordu ya. Bir de bizim ilkokulda hoca geldi sınıfa, Facebook yasaklıyorum size demesin mi kanka?
O bayağı patlamıştı.
Girmeyeceksiniz Facebook'a dedi. Yasaklıyorum. Hepinizin velisine söyleyeceğim.
3D oyunlar da iyiydi.
Kapattıracağım Facebook'u dedi. Oğlum düşün düşün. Hoca bize LoL'ü yasaklamış gibi düşün neredeyse. Her gün Facebook oyunu oynuyoruz eve gidince. Bizim servisteki hostes Farmville oynuyordu ya. Domateslerim çıkacak 2 saat sonra diyordu.
Tom vardı.
Ya oğlum
Ha,
Hani var ya. O şu an hala var da.
onlar yine tonla bak. Ben ilkokulda izliyorum.
hayır, onlar da 2010 falan.
Yok lan onlar da o civarlarda.
Onlar da 2010 abi. iPhone 3'le falan çıktı onlar.
Evet. Ben hatırlıyorum. Bir ara furya olmuştu işte Tom besliyordu millet.
Bizim sınıfta ama Matrix'i bozan çocuk vardı, o düzeni bozan çocuk.
Aynen.
Gitmiş Facebook'ta isim değiştirmeyi öğrenmiş, tamam mı? Adını başka bir ilk anonim hesabı açtı çocuk. <laughs> Yani tarihimde ilk kez fake hesap şeyi gördüm yani. Farklı nick, Smurf account.
Hoca anlamasın diye değil mi?
Hoca anlamasın diye gitmiş adını değiştirmiş.
Böyle değişik salak saçma akımlar makımlar vardı ya, öyle bir şey yapmış. Adını koymuş sonuna da. Biz de bunu yaptık. Lan birimiz patlamışız. Hoca çağırdı bizi öğretmenler odasına.
Aa,
Bunlar kimin profilleri diyor. Hocam diyorum hani bizim. Ben kapatın demedim mi çocuklar eve gidince bunu sileceksiniz falan filan dedi. Sonra ne yaşandı da hani ikna ettik, kullandık yine ben de bilmiyorum. Konuyu kapattık yani. Ama hayatımın ilk anonim profilini ilkokul hocası yüzünden Facebook'ta açmıştım yani. Selam olsun, yaz tatillerinde kırmızı kitap 300 sayfalık ödev verirdi.
Yazma ödevleri benim hiç hoşuma gitmezdi ilkokullarda.
Kanka yazma zaten saçmalık. Kitapta yazıyor. Kitap bende var. Niye deftere yazıyorum?
Ve birkaç defa yazdırılıyor. Hani zor zor ödevlerin de şeyi var. Bir kere yazma, üç kere yazma, beş kere yazma.
Yok, bizim hocalar o kadar azman değildi kanka. Yazacaksa bir kere yazdırır geçerdi.
Kanka mesela bir şey var, beş kere yazdırıyordu aynı şeyleri.
Sizinki kanka katil hocaymış onu.
İşte dereceleri, zorluk seviyeleri vardı.
Yaz tatili öldüren hoca. Harbiden korkunç hocaymış o ya kanka.
Hatta hoca mesela şımarmayı yaparsınız <laughs> beş kere de daha yazdırırım falan diyordu ödevleri.
Oğlum. Şey vardı ya.
Ne
Çiçek ilkokulda kaç kişi yaşadı onu?
Kekol.
Tahtanın üstünde adın yazıyor, yaprakların kapalı kanka. Uslu durdukça falan arkadaşların ana çıktı hoca senin
O ne be?
o ne?
yapraklarını açıyor. Çiçek olmaya çalışıyorsun kanka sınıfta.
Kekol şey değil mi?
Oğlum, hayır hayır, işte uslu çocuk olacaksın.
Kollarını bağdaştırıyorsun işte. <laughs>
Teneffüste falan arkadaşlarınla iyi geçineceksin, bir de ödevlerini yapacaksın. Arada bir yaprak açıyor hoca senden. Yaramazlık yapanların da yaprağını kapatıyor. Kanka canımız çıkardı o çiçek olacağız diye yani. Lan oğlum belirdi kanka çocuk.
Jump scare atıyorlar vallahi sana.
Bizde öyle mevzu vardı ya. Hayır. Bizde ama şeyiz yani, hard çocuğuz. Daha üçüncü sınıf falan teneffüste kendimizi araba gibi bağırarak koşuyoruz güvenlik görevlisinin oraya. İlk giden kazanıyor.
Peki en büyük cezalar neydi Adro sizde? Mesela cetvel elinize vuruyorlar mıydı?
Yok kanka, şiddetli hiçbir şey hatırlamıyorum ben ya.
Ben hatırlıyorum. Bizim müzik hocası yapıyordu.
Valla.
Hem de cetveli tahta değil demirden cetvel getiriyordu.
Oo.
Öyle düşün yani. Bizde vardı öyle şeyler. Demir cetvelle ellere vuruyordu.
Ben onu hatırlamıyorum. Biz benim kankimle yan yana oturamıyorduk kanka.
Bir de dikey vurunca daha çok acıtıyordu.
Çok konuşuyoruz diye.
Ha.
Yan yana oturtmuyordu hoca bize.
Ya o, bir şey söyleyeceğim. O çok o şu anda var ki.
Ya ama ilkokuluz, çocuğuz oğlum biz.
Ben
Okula gelme sebebimiz zaten kankamızla takılmak. Anladın mı yani? Vakit geçirmek için geliyoruz zaten.
ya öyle de işte.
Yan yana oturtmuyordu bizi. Normalde sınavda aramıza çanta koydurur ya. Çanta koyup oturuyorduk derste.
Ha,
Hoca öyle izin verdiydi.
Düz derste çanta koyup aramıza öyle oturuyorduk. Yine konuşuyorduk ama. Niye öyle bir şey yaptı onu da bilmiyorum. Sanki çanta ses geçirmiyor. Belki de bizi kırmamak için yani.
Ya en iç köşelere girince üzücü oluyor.
Yok, bizde şiddet yok ya.
Bizde olmuştu ya. Cetvel vardı. Hatta demir cetvelle vesaire vuruyorlardı.
Ay arkadaş.
Dikey daha çok acıtıyordu filan ya adam <laughs> her yönde olmuş.
Taktik kasmış bir de ya.
Şu an yasak galiba. Şu an olmuyor diye biliyorum.
Kanka şu an o benim meşhur ilkokul hocama işte bizim veliler cartçurt falan görüşüyor hala.
Şiddet eylemi.
Şey demiş yani, ödev veremiyorum çocuklara, velileri falan şikayet ediyor diyormuş yani.
Şu an herhalde tam tersi olmaya başladı. Yani
Bizim
işte yani şu an tam tersi olmaya başladı kanka.
Eskiden. Aynen.
Öğretmenler şikayet etmeye başladı. Hani
işte bizim götümüz çıkıyordu kanka, yaz tatiline girdik bak şu an.
Oğlum eskiden bizim veliler istiyordu lan bunları diye.
Evet, ödev verin ödev verin diyorlardı. Şimdiki veliler
Oha ya, rahatlığa bak
ya
velilik bitmiş kanka,
oğlum.
resmen kuşaklar öyle bir değişti ki konularda.
ölmüş velilik yani.
Şeyi gördüm Twitter'da bugün. Adam 3. sınıfa sorulan soruya isyan etmiş. Soru bu arada okeydi bence yani.
Ha, GGVP.
Böyle çocuklara bunu mu soruyorsunuz diye.
Güzeldi valla.
Eti senin kemiği benim. Oy, bu da şey iş.
<laughs> Evet.
Çocukken illa bir babanızın orada burada arkadaş ortamında yine bir çalışmışsınızdır herhalde ya. Var mı öyle bir deneyim olan sizden?